Paragöz kanalına hoş geldiniz arkadaşlarım. Kanalıma yeni abone olan arkadaşlara teşekkür ediyorum. Kardeşim sizler de hoş geldiniz. Arkadaşlarım videoları beğeniyorsanız like atarsanız sevinirim. Like atan arkadaşlarıma şimdiden teşekkür ediyorum. Evet, bu akşam arkadaşlar Limak Çimento, Reeder Teknoloji, Marbl ve Agrotech hakkında konuşacağız. Ama öncelikle Borsa İstanbul dedikodusu yapıp ondan sonra kağıtlarımıza geçelim arkadaşlar. Borsa İstanbul 194 puanlık müthiş bir tepki sıçrayışı yaptı. Merkez Bankası faiz kararı açıklamasının hemen akabinde arkadaşlar. Dünkü videomuzda da konuşmuştuk zaten. Merkez Bankası faiz kararıyla yukarı doğru tepki alabiliriz arkadaşlar. Hemen akabinde Cuma günü bir nebze daha yukarı doğru tepkisini sürdürebilir diye konuşmuştuk ki yarın sat sinyalini kırmak olacak hedefimiz arkadaşlar. 10.778'de sat sinyali var, 76'da. Burayı kırmaya çalışacağız. Eğer burayı yarın kırabilirsek buradaki küçük tepeciyi de arkadaşlar, yani buradaki zirve noktasını test etmeye çalışacağız arkadaşlar. Burayı test edebilirsek yarın, ondan sonra önümüzdeki hafta ana zirve noktasını test etmeye çalışacağız. Şimdilik işler iyi gitti bugün diyebiliriz. Merkez Bankası faiz kararı etkisi diyelim buna da arkadaşlar. Hemen şöyle Limak Doğu Anadolu Çimento'dan başlayalım arkadaşlar. Limak Doğu Anadolu Çimento dün %4,5 oranında dökülmüştü. Bugün %6 oranında tekrar yeniden yukarı doğru tepki aldı. Son fiyatını 21 lira 42 kuruşa getirerek yatırımcısının yüzünü bir nebze güldürdü diyebiliriz arkadaşlar. Şöyle bakıldığında 20 lira 18 kuruştan destek bulma çabasına gireceğiz demiştik. Dün arkadaşlar aşağı doğru geldi. Hani dünkü şeylerini söylemiştik, konuşmuştuk. Borsa İstanbul sabah açılışıyla birlikte aşağı doğru bir miktar tepki alabilir. Öğlene doğru yeniden toparlama ihtimali var. Çünkü Merkez Bankası'nın faiz kararını pas geçme ihtimali çok yüksek diye konuşmuştuk arkadaşlar. Aşağı doğru gelip 20.18'in orayı test edip tekrar yeniden yukarı doğru tepki aldı ve aynı zamanda sat sinyalini yeniden ala döndürmeyi başardı arkadaşlar. Yarınki hedefimiz şu: 20 lira 51 kuruş. Burayı yukarı doğru bir iğne uzatsa da tekrar yeniden geri çekildi aşağı doğru arkadaşlar. Burası bizim için güçlü bir direnç noktası diyebiliriz. Daha öncesinden şurada görüyorsunuz iki kez arkadaşlar burayı test etmesine rağmen yukarıya atamamıştı. Aşağı doğru dökülmüştü arkadaşlar. Şimdi geldiğimiz nokta yine o direnç noktasının bulunduğu yer. Buradan yukarıya doğru bir tepki alma çabasına gireceğiz. Yarın Limak Doğu Anadolu Çimento'da arkadaşlar. Eğer burayı yukarı doğru atabilirsek şu asıl hedefimiz, yani şu 23-22'yi yukarı atmamız gerekiyor. Yüzümüzü yeniden yukarı döndük deyip yeniden umudumuzun yeşermesi için yukarıdaki 23-22'nin üstüne atmamız gerekiyor. Ama tabii öncelikli hedefimiz burada bir direnç noktası var. 21.50, bunu kırmaya çalışacağız yarın arkadaşlar.
Borsa İstanbul'daki bugünkü pozitif hava yarın bir tık daha etkisini sürdürebilir. Biz de dediğim gibi 21.50'yi kırmaya çalışacağız Limak Doğu Anadolu Çimento'da yarın arkadaşlar. Reeder Teknoloji de aynı keza dün dökülmüştü arkadaşlar. Bugün bir nebze geri toparladı. Aslında bugün iyi toparlamıştı ama günün son çeyreğinde sert bir satış yedi arkadaşlar. Her şeye rağmen %3.20 oranında bir yükseliş performansı gösterdi. 36 lira 12 kuruşa getirdi son fiyatını arkadaşlarım. Şöyle baktığımızda gerçekten iyi bir performans göstermesine rağmen dediğim gibi günün son çeyreğinde arkadaşlar çok sert bir satış yiyip tekrar yeniden aşağı doğru çekildi. Yani şöyle baktığımızda zirve olarak 37.74'leri görmesine rağmen arkadaşlar aşağı doğru 36'lara doğru tekrar indi. Şimdi burada tekrardan yeniden yarın hedefimiz 36.92 arkadaşlar. 36.92'nin üzerine çıkma çabası vereceğiz, mücadelesi vereceğiz. Şimdi şurada bir tane küçük bir gap boşluğu vardı. Acaba burayı almaya iner mi diye konuşmuştuk arkadaşlar. Geldi buradaki gap boşluğunu almış oldu. Artık buradaki gap boşluğu kafamızdan silindi arkadaşlar. Şimdi burada yukarı yönlü bir gap boşluğu var. Şu yukarıda büyük bir tane boşluk verdi arkadaşlar. Bu boşluğu almak için de yukarı doğru tepki alacaktır ilerleyen günlerde. Yani hedefimiz 41 liraları tekrar yeniden test etmek olacak. Ama öncelikle hedefimiz Reeder Teknoloji'de 36.92'nin üzerine atma çabasına gireceğiz. Yarın yine arkadaşlar bugün iki kez görüyorsunuz. İki kez arkadaşlar yukarı doğru bunun üzerine uzanmış, hatta sat sinyaline dokunmuş iki kez arkadaşlar. Fakat tekrar yeniden sat sinyalini kıramadan aşağı doğru döktüler son çeyrekte. Yarın tekrar yeniden 36.92'nin üstüne atmaya çalışacağız. 36.92'nin üzerine atabilirsek arkadaşlar şuradaki boşluğu almaya da yürüyecektir yukarıya doğru. Bakalım dediğim gibi hedefimiz 36.92'nin üstüne atmak olacak yarın. Borsa İstanbul bugünkü pozitif havayı yarın bir nebze daha yukarı doğru değerlendirirse biz de arkadaşlar 36.92'nin üstüne çıkmayı başarırız diye düşünüyorum. Marbello %3.59 oranında bir yükseliş performansı gösterdi. Son fiyatını 15 lira 58 kuruşa getirdi arkadaşlar. Bunlar hepsi dün dökülen kağıtlardı. Biliyorsunuz %4, %4,5 oranda dökülmüşlerdi arkadaşlar. Bugünlerde Merkez Bankası faiz kararının hemen akabinde arkadaşlar dünkü dökülme miktarı kadar tekrar yeniden yukarı doğru tepki aldılar. Limak Çimento biraz daha yukarı tepki aldı. Benzer tepkiler gösterdiler yani. Ters orantılı diyebiliriz arkadaşlar. Şurada görüyorsunuz Marbel'de uzun bir bar vardı, aşağı doğru kıpkırmızı aşağı doğru dökmüşlerdi arkadaşlar. Bugün de şöyle kademeli olarak yukarı doğru yeniden çıkmayı başardı. Marbel'de aşağıda bir tane gap var arkadaşlar. Şurada bir tane boşluğumuz vardı. Buraya ilerleyen günlerde iner inmez bilmiyorum. Dediğim gibi işlem hacmi düşük olursa burayı yeniden kendimizi bir gün burada bulabiliriz yani aşağıda arkadaşlar 14 lira seviyesinde.
Şimdilik iyi gidiyor. Burada yukarı doğru hareket aldık. Şu zirve noktasını yeniden test etme ihtimali üzerinde duracağız. Yarın 15.80, 15 lira 80 kuruşun üstüne çıkmaya çalışacağız ki şuradaki zirveden tekrar yeniden kurtulursak arkadaşlar artık yeniden yukarı doğru gidiyor muyuz diye umutlanacağız kendimizce arkadaşlar. Şöyle bakıldığında evet güzel bir şey yaptı. Hareket yaptı bugün. Dediğim gibi şuradaki 15 lira 80 kuruşun üzerine atmayı başarmak olacak yarınki hedefimiz Marbel'de de arkadaşlar. Bakalım sabırlı olup bekleyeceğiz. Marbl biraz küçük bir şirket olmasına rağmen arkadaşlar iyi performans gösteriyor. Hatta şöyle söyleyeyim, temettü dağıtma sözü bile verdi. 5 kuruşluk bir temettü hisse başına dağıtacağını söyledi ama hani 5 kuruştan ne olur falan demeyin. Bu eyleme girmiş olması, bu eylemin faaliyeti gösteriyor olması bile önemli arkadaşlar. Birçok şirket hiç temettü veremiyor maalesef. Marbel'de küçük bir şirket olmasına rağmen temettü vermesi yatırımcısına güven vermesi anlamına geliyor açıkçası bir miktar. O yüzden iyi diyebiliriz yani 5 kuruş 5 kuruştur, ne alırsan kar yani. Çok fazla lotu olan insanlar için güzel bir kazanç olabilir. Dediğim gibi yarın arkadaşlar Marbel'de 15 lira 80 kuruşun üstüne atma çabasına gireceğiz arkadaşlar. Bugünlerde biraz sabırlı olmak gerekiyor. Önümüzdeki dönemlerde, önümüzdeki günlerde Borsa İstanbul yukarı doğru tepki alacaktır diye düşünüyorum. Artık kağıtların hepsi bit pazarı malına döndü. Tutanın elinde kaldı. Elimde kalmasın diye satanlar yarın pişmanlık duyabilir. O yüzden biraz sabır işi Borsa İstanbul, biraz uzun yatırımcı gözüyle bakmak gerekiyor bugünlerde arkadaşlar olaylara. <clears throat> Dediğim gibi şimdi 15 lira 80 kuruşu test etmeye çalışacağız yarın Marbel'de arkadaşlar. Agrotech bugün 0 çekti. %0,07. %0.07'lik bir geri çekilmesi var. 1 kuruşluk geri çekilme bu. Yani 0 çekti diyebiliriz arkadaşlar. Son fiyatı 15 lira 02 kuruş. Şöyle baktığımızda yatay bir hareketlilik oldu. Agrotech'te, Agrotech'in tahtacı veya balina şirketlerinde kafası bir nebze karışık olabilir arkadaşlar. Agrotech ilerisi için iyi olacağını düşündüğüm şirketlerden biri. 16-15 civarından bir kademe alım yapmıştım. Daha önce Agrotech bende hiç yoktu biliyorsunuz. 16-15'e doğru, yani 32'den aşağı doğru dökülmeye başladığında arkadaşlar 16'ya gelirse alırım demiştim. 16'ya geldi, bir kademe aldım. Bundan sonra aşağıda 11-12'leri gözetiyorum. Oralara dökülürse bir kademe daha almayı düşünüyorum. Buralardan ufak ufak toplamayı düşünüyorum. İlerisi için arkadaşlar, yani yaklaşık olarak 7-8 ay veya bir sene civarında bu kağıdı elimde tutmayı düşünüyorum ben açıkçası.
O yüzden şöyle bakıldığında aşağı doğru dökülüyor ama çok küçük hareketlerle dökülüyor. Yani nasıl söyleyeyim, algoritmanın robotunun ritmik hareketlerine benziyor arkadaşlar. İşlem hacmi çok düşük görünüyor açıkçası. Şimdi burada tahtacının aşağı sürüp veya yukarı sürme arasında kafa karışıktır. O yüzden bir miktar yatay hareketlilik gösterebilir Agrotech arkadaşlar. Önümüzdeki gün yani yarın 16 lira 15 kuruşun üzerine doğru sürmeye çalışacağız. Ama dediğim gibi tahtacının kafa biraz karışık olabilir. Çünkü buradan aşağı sürerse toplamak isteyen çok fazla insan olduğunu düşünüyorum ben. Ki bunlardan biri de benim arkadaşlar. Yani 12-11'e doğru dökülürse yine toplarım bu kağıdı diye söylüyorum. Belki bizim kanalı da izliyordur. Lan aşağı sürersem bunlar ucuzdan mal kapacak. En iyisi sürmeyeyim. Yukarı sürersem de para kazanacaklar. Yukarıda sürmeyeyim, bir miktar yatay hareketlilik gösterebilir belki ama sabırlı olan her zaman kazanıyor. Şimdi bakıldığında eminim ben aşağı doğru giderse arkadaşlar birçok kişi toplamak için bekliyordur diyebilirim. O yüzden tahtacı çok aşağı sürmeyebilir ama sürerse de benim işime gelir. Toplarım yani aşağıdan. Buralarda dediğim gibi bir yatay hareketlilik söz konusu olabilir. Yarın 16-15'i test etme çabasına gireceğiz Agrotech'te arkadaşlar. İşlem hacmi çok düşük. Tahtacı dediğim gibi alım satım bireysel olarak alış satış yapmıyor tahtacı veya içindeki balina şirketler arkadaşlar. Algoritmanın robotik hareketleri bunlar. Mekanizma kendi kendine, algoritmik robotları kendi kendine ufaktan satış yapıyor veya yatay hareketlilikle tekrar yeniden alış yapıyor arkadaşlar. Aşağı doğru sürerse alırım ben. Toplarım yani bir miktar daha, iki kademe daha yapacak param olduğunu söylemiştim. Kenara ayırmıştım arkadaşlar. Aşağılardan toplamayı düşünüyorum. Aşağı giderse, gitmezse de artık aldığım bir kademeyle ne kazanırsak kârdır diye bekleyeceğim. Para kazandırmak istemezse de yatay hareketlilik çekecektir bana. <laughs> Sabrım çok, öyle söyleyeyim. Sabırla bekliyorum çünkü Agrotech'in arkadaşlar 3 tane şirketi vardı. Borsa İstanbul'a girdiğinde şu anda 5 şirkete yükseldi. Joyce şirketinde satın alarak araba üretmeye başladı ya. 5 tane, yani adeta bir holding şirketine dönüştü bu şirket. O yüzden ilerisi için yatırım, yani geleceğe yatırım gözüyle baktığım şirketlerden biri diyebilirim. O yüzden tahtacı eğer beni bekliyorsa boşa bekliyor diyebilirim. Yatay gitsin fark etmez benim için, benim zamanım çok yani öyle söyleyeyim. Buralarda ufaktan toplamalar yapmaya kararlıyım yani aşağı doğru çekilirse. Tabi bunlar hiç kimse için yatırım tavsiyesi değil arkadaşlar. Tamamen kendi kişisel görüşlerim, kendi hareketlerimden bahsediyorum. Anlattıklarım hiç kimse için al sat tut tavsiyesi değildir. Herkes kendi parasından sorumlu, herkes kendi aldığından sattığından sorumludur arkadaşlar. Beni buraya kadar sabırla dinleyen, izleyen herkese teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendine iyi bak kardeşim.
Para gözün tahminleri aman Allah şaşırtıyor herkesi. Uçuyor hisseleri vay vay. Geliyor para göz eyvah aman para göz. Yandım para göz.